Doydu sanırım. Bak ya. Az önce de arkadaşlar kuyruğunu ısıracak oldu Sugar Glider. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Arkadaşlar beni tanımayanlar için ben Ali, Tayland'da yaşıyorum. Beslediğim birçok hayvanım var. Sakallı ejder, timsah, domuz, köpek, sincap, balık ve daha fazlası var arkadaşlar. Ee, ilerleyen süreçlerde de onlarla hakkında sizlere bir içerikler üreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce üç YouTuber tanıdığımdan teşekkür etmek istiyorum. İsimleri bu arada Tikveşli Hüseyin, Ahmet'in Tavukları ve Bisikletli Rehber. Niye teşekkür ettin diye soracak olursanız arkadaşlar, ben YouTube'a ilk başladığım sıralarda e, biliyorsunuz pek fazla bilinmiyordum. Onlardan rica ettim böyle bir şey yapar mısınız diye. Yaptılar. Çok teşekkür ederim. İnsanlara ulaştım. Daha da fazla insanlara ulaşacağız sizlerin sayesinde. Ben de sizlere elimden geldiği kadar güzel içerikler, eğlenceli, keyifli içerikler üretmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bugün e, sakallı ejderim ne yiyor, nasıl besleniyor, bunlar hakkında size bilgiler vereceğim. Sakallı ejderler evciller mi, bunlar hakkında e, bilgiler vereceğim. Ayrıca şu şekilde göstereyim ben size arkadaşlar. Burada bakın şu şekilde solucanlar var. Ayrıca sugar gliderlarıma, uçan sincaplarıma e, bunlardan vereceğim protein olsun diye. Böyle video yapacağım. Hadi o zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar şimdi sakallı ejderimizi besleyeceğiz. Bu şekilde böyle kurtlar var onlardan. Çocuk al bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Oradan iyi gözüküyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar ilk baş karnını doyurayım. Ondan sonra e, bilinmesi gerekenleri anlatacağım ben size. Çok komik yiyor değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu sakallı ejderlerin e, geçmişleri Avustralya'nın güneyinde yer alıyor. Pogona türlerinin takımına giriyor. Çok da şimdi konuşunca yemek de istemiyor bu arada.
Arkadaşlar birçok yeni hayvan sahiplenecek olan insanlara tavsiye edilir sakallı ejder. Çok uysaldır. İguanalar gibi e, uğraş gerektiren hayvanlar değildirdir. Aksine çok sakin, kendi hallerinde olan bir canlılardır. Kesinlikle zararları yoktur. Strese girdikleri an arkadaşlar e, hangi renkteyse, atıyorum bu benim kendi ejderim hakkında size bilgi vereyim. Strese girdikleri an e, çene altlarındaki iğnelerini kabartıp kuyruk kısımlarını siyahlaştırıyorlar direkt. Herhangi bir saldırı anında da bunu yapıyorlar yani açıkçası. Hadi bakalım, yemeyecek misin? Al bakalım, al al. Çok konuşunca da yemiyor. Arkadaşlar sakallı ejderlerin boyları ortalama yaklaşık elli ila altmış santim elli ila altmış santime kadar uzayabiliyorlar. Ağırlıkları dört yüz beş yüz grama kadar ulaşabiliyor. Bakın nasıl yiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? dört yüz ila beş yüz gram arasında ulaşabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir yandan da konuşup bir yandan yedirmeye çalışıyorum ama bu sefer de yemiyor arkadaşlar. Şöyle yiyişini göstereyim ben size. Doydu sanırım. Bak ya. Az önce de arkadaşlar kuyruğunu ısıracak oldu Sugar Glider. Bakın hemen strese girmeye başladı. Al çocuğum al. Boş ver onları. Al bunu da al. Doydun herhalde. Çiki boy. Al bakalım. Al bakalım. Bunu da ye. Bunu da ye. Komik değil mi arkadaşlar tipi ya? Arkadaşlar bu arada hem otçul hem etçiller bu sakallı ejderler. Öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar bu komodo ejderlerinde bu arada e, birçok renk tonu vardır. Yeşil, kırmızı, mavi, e, kahverengi, turuncu. Yani bu renk belirtileri bu kadar şey değil. E, ama strese girdikleri an dediğim gibi tekrardan e, bu renkleri daha çok ortaya çıkartabiliyorlar. Yemeyecek misin? Doydun mu?
Arkadaşlar acayip sosyal hayvanlar bunlar. Kesinlikle dış görünüşüne bakmayın. Kafaları üçgen bir şekilde geliyor bunların. Dediğim gibi strese girdikleri an şu çene altlarındaki e, dikenlerini kabartıyorlar. Ve kuyruk kısımlarındaki hangi renkse onu daha çok belirginleştiriyorlar. Arkadaşlar bu arada e, bu sakallı ejderlerin nesli tükenmekte değildir. Öyle söyleyeyim ben size. Herhangi bir şekilde beslemenizde bir sorun yoktur. Ama de yani ben her zaman söylüyorum, bir hayvanı e, sahiplenirken onu hayatı boyunca bakacağınız için sahiplenin. Alıp birkaç zaman sonrasında atmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sakallı ejderler belli bir yılın belli bir zamanlarında diyete giriyorlar. E, tükettikleri yeşillik, meyve, sebze, et ürünlerinde bazı alanlarda diyet uyguluyorlar kendi vücutlarında. Doydun mu? Yiyecek misin bir tane daha? Vereyim mi? Doymuş. Arkadaşlar genellikle yaşadıkları yer kumluk e, ve sıcaklık derecesi yaklaşık otuz beş dereceye kadar. En düşüğü de yaklaşık, nasıl diyeyim ben size, yirmi bir dereceye kadardır. Bunların yaşam alanlarındaki sıcaklık. Nem oranının da yüzde elli olması gerekiyor. Yani e, o kadar kuru yerde birazcık da neme ihtiyaçları var. Sonuçta bunların da vücutlarındaki ter bezleri olmadıkları için. Anlayacağınız bu şekilde arkadaşlar sakallı ejderler. Tekrardan işte bir özet geçeyim arkadaşlar. Avustralya'nın güney kısımlarında sıcak bölgelerde kumluk, taşlık, ağaçlık, e, ağaç dallarında buralarda yaşarlar. Kesinlikle zararları olmaz ama strese girdikleri an dediğim gibi e, dikenlerini kabartırlar çene altındaki ve kuyruk kısmındaki renk değiştirirler. Sıcaklık ortalama e, otuz beş ila en düşük yirmi bir olması gerekirken nem oranının da yaklaşık yüzde elli olması gerekiyor yaşadıkları yerin. Dediğim gibi evcil hayvan yetiştirecek olanların, bakacak olanlara tavsiye edilen bir hayvandır sakallı ejder. Böyle. Daha bizim bebeğimiz daha küçük. Ortalama bir buçuk aylık falan hemen hemen sanırım. Bir buçuk aylık. Böyle arkadaşlar. Hadi şimdi ee, uçan sincaplarımıza solucan verelim. Arkadaşlar şimdi sugar glider'larımı da vereceğim. Solucanlardan. Göstereyim şimdi size nasıl yediklerini. Bu şekilde böyle bir kabın içerisine koydum arkadaşlar.
Bunların da çünkü proteine ihtiyacı var arkadaşlar. Arkadaşlar sugar glider'lar da aynı şekilde etçil ve otçul hayvanlar. Bunların da çünkü protein ihtiyaçları var. Bu şekilde kurtlar sayesinde protein ihtiyaçlarını gideriyoruz. Böyle arkadaşlar. Bakın burada bizim küçüğümüz. Arkadaşlar şimdi bu arka tarafta havuz vardı biliyorsunuz biz, bizim balıklarımız. Ee, onları bizim arkadaşlarımızın ee, ne diyorlar ona? Arkadaşlarımızın büyük bir havuzu var onların. Oraya gö- gönderdik. Biz daha sonra büyük bir eve geçtiğimizde tekrardan geri alacağız. Şurada da yukarıda da şey mi var? Kuş mu var? Ne? Tıkır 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 tıkır. Böyle arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim bakalım bizim küçük domuz yavrusu ne yapıyor? Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Ya şimdi tatlılığına bakın arkadaşlar. Çok şirin değil mi ya? Küçük çocuk. Lisa sen ne yapıyorsun kızım? Otur. Hayır. Hayır. Bakın şu şirinle. Bakın şu şirinle. Küçük. Hayır sen gelme. Dışarı. Hayır sana yasak dışarısı. Arkadaşlar bu şekilde videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.